KİLOLARCA bal yediği için fenalaşan bir ayının görüntüleri sosyal medyada viral olmuş, günlerce konuşulmuştu. Benzer bir olay bu kez de bir kedinin başına geldi. Balı fazla kaçıran zavallı hayvan fenalaşıp kendinden geçti.
Bu kaç bu? Sana kim dedi balı ye? Ya bir kilo balı yedi. Ee, abi ondan sonra kedi kaldı böyle.
Tadını sevdi, yedikçe yedi ama en sonunda kendinden geçti. İnanılır gibi değil ama kedi bal komasına girdi.
Taze balı çarptın. Abi ayak niye böyle? Nabzate. <laughs> Bugün biraz kaçamak yaptı. Biraz bal yedi. Dokundu ona. Şu anda sağlık durumu gayet iyi.
Rize'de yaşayan Süleyman Okuyan markette kahvaltı yapıyordu. O sırada kedisi Duman'a kendi yediği baldan da verdi.
Bu kedi hakikaten ayağı duramay. Aha.
Hadi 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 kalk.
Kaç, kaç kilo bal yedi dedin abi?
Ya iki yüz gram yemiştir.
Ne koma balı mi?
Yok normal e, Erzurum ova balı. Ha, hadi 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 hadi.
Hah, bir canlandı
Zavallı hayvan sanki mide fesadı geçirmiş, adeta sarhoş gibiydi. Sandalyede insan gibi oturup kendine gelmeye çalıştı.
sanki de orada.
dört saatten beri böyle, dört saat üzerine böyle bu kadar kalkabildi yani.
Yat yat yastığa yat yat.
Yat yat koy kafana buraya. Balli. Tamam bir daha bal vermeyeceğim. <laughs>
Neyse ki Duman saatler sonra balın etkisinden çıktı. Sahibi de rahat bir nefes aldı.
Şu anda sağlık durumu gayet iyi. Oynamaya devam ediyoruz. Değil mi Duman? Hı?
Kedinin başına gelenler Düzce'de kilolarca bal yiyip fenalaşan ayıyı akıllara getirdi.
Görüyor musun ayı? Oturuyor.